Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şu an ekranda gördüğünüz gibi gradient arka plan, yansımalı arka plan da deniyor buna. Nasıl yapabiliriz? Sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar dört yüz abone olmamıza sizlerin de gördüğü gibi çok az bir sayı kaldı. Ee, bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, bizlere gerekli uygulama Pixellab indirme linki açıklama kısmında mevcut. Ee, eğer isterseniz daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Pixellab açtığımız zaman bizleri böyle bir ekran karşılıyor. Buradan bizim yapmamız gereken şey yukarıda gördüğünüz üç noktaya basmamız lazım arkadaşlar. Bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi image size var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra buradaki ayarları şurada gördüğünüz silip bin dokuz yüz seksen yazıyoruz. Öbürüne de bin seksen yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu new text'i bir silelim. Şu arka planı arkadaşlar şuraya basıp color'dan e, Gradient'ten ben böyle bir gradient yaptım. Sizler e, burada color'dadır. Gradient'e seçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi şunu en başına bir alayım. E, şuradan bir geri alayım. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz arka planı ama ben şöyle yapmayı tavsiye ediyorum sizlere. Buraya basıp şuradan hemen şu moru seçiyorsunuz. Buraya böyle yapıp şuraya şöyle çekiyorsunuz. Buraya gelip de aynı şekilde şuradaki moru yapıp e, şöyle şu şekilde yapıyorsunuz. Ben size bunu tavsiye ediyorum ama sizler de yapmak istiyorsanız istediğiniz şekilde bir gradient arka plan yapabilirsiniz kendinize ait. New text yapıp arkadaşlar hemen şuradan e, bir yazalım. Ben buraya Beytullah H D YouTube yazacağım. Büyük harflerle yazmaya dikkat edin arkadaşlar ve şu şekilde de ortalayın bunu yazınıza göre. E, büyük harflerle yazdığınızdan emin olun, büyük harflerle yazmanız gerekiyor. E, şuradan hemen bir boşluk daha bırakayım. Ortalayın şunu. Evet. Şimdi sizlere açıklama kısmında bir font vereceğim. Bu fontu indireceksiniz ve e, Pixellab'a ekleyeceksiniz. Fontumuz şu arkadaşlar, hemen göstereyim sizlere. Fontumuz bu arkadaşlar. Şimdi bunu ekledikten sonra şu şekilde yatay çevirip bu şekilde büyütün. Büyüttükten sonra gelelim arkadaşlar. Şurada e, yana kaydırdığımız zaman bizde de şurada böyle bir şey var. Buna bastığımız zaman bunu şu şekilde eksi kırk yapın arkadaşlar. Şöyle eksi kırk yedi falan yeterli. Sonra bunu bayağı bir büyüttüğünüz zaman zaten e, bu şöyle bir şey hale gelecek. Biraz, birazcık daha büyütelim. Bu şekilde olacak. Biraz daha büyütmek bizlere yeter. Şöyle bir geri alalım ben. Şimdi buradan şuradan büyütelim ki kaymasın daha demin olduğu gibi. Şu şekilde iyi. Birazcık küçültelim.
Evet, şu şekilde çok iyi arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle birazcık daha büyütelim. Ee, şu şekilde iyi. Şimdi arkadaşlar e, bunu e, hemen şuradan opaklığına gelelim. Opaklığını otuz civarı yapın arkadaşlar. otuzdan düşük olmasın. otuz iyi. Şunun boyutunu birazcık daha ayarlayalım hemen. Birazcık daha küçültelim. Evet, şu şekilde iyi arkadaşlar, opaklığı falan. Bu şekilde güzel. Şöyle dursun. Şimdi bunu arkadaşlar şuraya basıp kilitleyelim. Kilitledikten sonra şunu hemen kilitledikten sonra kopyaya basalım. Ve şöyle ekranın rastgele bir yerine tıklayalım. Arkadaki şey artık bundan sonra hareket etmeyecek arkadaşlar. Kilitledikten sonra şunu hemen küçültelim bu ekrana gelen şeyi ve opaklığını arttıralım kopyaladığımız şeyi. Arkadaki kesinlikle hareket etmeyecek arkadaşlar. Şu şekilde bunu koyalım, büyütelim. Kendiniz boyutunu kendiniz ayarlayın. Şöyle dursun. Şunu gelin şuraya basıp sıfırlayın. Kendinize göre ayarlayın büyüklüğünü, şöyle küçüklüğünü falan ayarlayın kendinize göre. Böyle otuz yedi civarı bana göre iyi. Bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Buraya basıp bunu buradan Save as Image, Save to Gallery deyip galerinize kaydedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Ee, daha fazla Android eğitim için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.